Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'nin öyle bir şarkısı vardı değil mi? Evet. Arkadaşlar biliyorum artık Poppy Playtime'dan, Huggy Wuggy'den, Squid Game'den falan çok sıkıldınız biliyorum. Artık yeter Okan abi çekme diyorsunuz belki de. Ama ne yapayım arkadaşlar, içerik var yani, ben de çekiyorum. Sizler de seviyorsunuz, izliyorsunuz hala. Hatta Huggy Wuggy'nin iksirini içmeyi düşünüyorum. Birkaç güne belki onun da videosu gelebilir, bilmiyorum. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız. Roblox'ta Poppy Playtime'ın oyununu buldum. Yani daha böyle farklı şeyler de eklemişler. Daha iyi olmuş bence. Artık hani hep aynı şeyi görmekten sıkılmışsınızdır. Bakalım nasıl bir oyunmuş, hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz O S F C ailesi. Bu videoya çok güzel like patlaması bekliyorum. Ve eğer kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka ücretsiz bir şekilde kanalıma abone oluyorsunuz. Ücretsiz zaten, mutlaka abone olun. bir milyonluk O S F C ailesi olalım. Bildirimleri de açın unutmayın yeni videomdan haberdar olmak için. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekrana çıkacak. Hemen yorum atmayı unutmayın. Her neyse şimdi oyuna geçelim O S F C ailesi. Chapter bir. Evet. Evet, oyun yüklendi arkadaşlar ve görüyorsunuz neredeyse hani birebir ya abi, gerçekten bayağı aynısını yapmışlar Poppy Playtime'ın. Bu arada bu oyunun Roblox'taki ismi Floppy Playtime'dı galiba, öyle bir şeydi. Yani Poppy Playtime olanı da var ama o direkt birebir. Burada böyle biraz daha farklı şeyler var. O yüzden bunu tercih ettim. Bir dakika. Bak normal oyundan farklı demiştim. Normal oyunda şuraya giriyorduk herhalde başlangıçta. Aynen, oraya girip şifreyi öğrenip sonra buraya geliyorduk. Ama şimdi oraya giremedik. Buraya da giremeyeceğiz herhalde. Ne şifre? Dur abi, bir de sayı bak burada. Poppy Playtime'da renkler vardı. Nasıldı lan? Ee, yeşil, pembe, sarı, kırmızı mıydı? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yok. Tamam. <laughs> Olmuyormuş arkadaşlar. O zaman buralarda başka şeyler arayacağız. E, eldivenimiz yok daha. Oraya gidemeyiz. Kilitli. Hmm. Blocked ne lan? E abi nereden gideceğiz o zaman? Şu an hiçbir yere gidemiyoruz. Buraya mı gireceğiz? Yo. Şu an anlamadım. Burada bir kapı var. Aa, bu arada ses ne kadar fazla lan. Ulan valla korku, korkabiliriz arkadaşlar, bilmiyorum. En son Roblox'ta Squid Game'in oyununu oynamıştık. O da bayağı iyiydi. Bu arada arkadaşlar yine böyle Roblox videoları gelsin mi veya normal böyle oyun videoları, korkuyla alakalı tabii, yine bizim içeriğimize yakın oyun videoları gelsin mi, yorumları bekliyorum. Ara ara böyle içerikler atmak istiyorum arkadaşlar, çünkü çok yoruyor hani diğer videolar. O yüzden böyle ara ara farklılık da olsun diye atabilirim böyle videolar. Evet, anahtar bulduk bu arada. Anahtarla Ha tamam, açtık. Burayı açtık. Şimdi burada Ee, aa, sayıları öğrenemiyoruz yine. Yine burada renkli trenler var. Yine sayıları öğrenemiyoruz. Başka bir şey yapmamız lazım. Orada ne var lan?
Havalandırma şeyim var. Aa, kırmak için bir şey bul diyor. Aa vallahi gördüm. Bu kadar da hızlı öğrenilmez ama diyecektim, alamıyoruz bunu. Bu değil mi alabileceğimiz şey? Hmm. Tepelere falan çıkıyorum. Abi burayı kırmak için bir şeye ihtiyacımız var ama o şey ne? Ve nereden bulacağız? Abi ya kolayca koyun buraya bir yere. Ben şimdi bunu yarım saat ararım arkadaşlar. <laughs> Tabii o kadar uzun sürerse kırparım ama sürebilir. Harbiden sürebilir abi. Keserim öyle bir şey olursa. Buralara giremiyorduk zaten. Nereden bulacağız abi şimdi o eşyayı? Burada bir şey yoktu herhalde. Evet, burada bir şey yok. Abi ben bunu bulmakla mı uğraşacağım şimdi ya abi. <laughs> Abi ben geri zekalıyım, bulamam onu. <laughs> Ah buldum. Buldum arkadaşlar. Tamam, buradaymış ya. Abi şuraya baksak levyemiz oldu arkadaşlar. Şimdi burayı kırabileceğiz. Bu arada bu oyunu dört kişiyle falan da oynayabiliyorsunuz. Hani dört kişi Poppy Playtime'ın hikayesini oynuyorsunuz falan ama benim hiç arkadaşım olmadığı için tabii tek başımayım arkadaşlar. Hani bir kişi daha bağlanmıştı ama o çıkmış, oynayamadı herhalde veya korktu. Çıktı. Lan! Lan ne oluyor? Lan! Lan! Bu ses ne? Biri mi geliyor diye arkama da bakıyorum. Abi <laughs> Abi ya. <laughs> Ya çok fake fake bir yerde korktuk abi ya. Ama bu bayağı iyi olmuş bu arada bak ha. Havalandırma kırıldı arkadaşlar. Böyle bir odaya düştük. Aa iki sekiz dokuz dört yirmi sekiz doksan dört. Aa kapının şifresi. Tamam, tahtayı çektik, kapıyı açabiliyoruz. Tamam, kapının şifresini öğrendik arkadaşlar. Hemen oraya gidelim. Şifreyi girelim. <laughs> Şifre neydi arkadaşlar? <laughs> Bende gerçekten unutkanlık var arkadaşlar. Ee, bayağı unutkan bir insanımdır. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam, şifreye girdik. Evet, sonunda mavi kolumuzu aldık. Böyle atabiliyormuşuz. Vay, güzel. Güzel. Burada da Huggy Wuggy şerefsiz var. Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Evet, şimdi Huggy Wuggy'yi göreceğiz. Hazır mısınız? Eldivenle dokunduk. Bakalım Huggy Wuggy'yi göreceğiz Roblox'ta. Açılıyor kapı. Aa orada. Orada gidiyoruz yanına. Evet, burada. Şöyle hemen vuralım klasiğimiz. Hop, ne var burada? <laughs> Tamam. Şöyle buraya dokunacağız.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu sahne yemin ederim normal Poppy Playtime'dakinden daha korkunç olmuş. Tamam, anahtarı aldık. Şimdi Power'a giriyorduk herhalde burada, değil mi? Ha, açıldı, tamam. Girdik, birazdan Huggy Wuggy oradan kaybolacak. Evet. Oo, çok karışık duruyor lan bura. Poppy Playtime'da bu kadar karışık değildi. Tamam, dokunduk. Şöyle diyelim. Renkleri eşleştir yazıyor duvarda ha. Aa, renkleri eşleştireceğiz. Bak bu da iyiymiş ha. Farklı bir şey. Demiştim size arkadaşlar, normal Roblox şey normal Poppy Playtime'dan bir tık daha farklı. Mavi, bir dakika, hangi renk kutu bu? Yeşil mi? Yeşil mi? O mavi gibi duruyordu lan o renk. Aa, olmadı yo. Eee niye olmuyor abi? Hayda, niye olmuyor? Neyse, olayı sona bırakayım madem, şu diğerleri tamamlayayım ben. Oğlum yeşili yapmadık mı biz? Neyse bir daha yapalım, ölmeyiz. Yeşil, aa yeşil değil lan, sarı. Sarı mı turuncu mu neyse artık. Lan niye olmuyor? Olmadı mı? Hayda, niye olmadı? Abi bir de bununla uğraşacağız ya. Al yaptım işte, tamam yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Başka nerede vardı? Aa, bitti. Tamam. Elimizle buraya değdirdik. Eğer üç kişi daha olsaydı, üç arkadaşım, onlar da buraya ellerini koyacaklardı arkadaşlar. Ama tek başımıza olduğumuz için sıkıntı yok. Elektrikleri tekrar açtık ve Huggy Wuggy gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Huggy Wuggy tam buradaydı ama gitti. Burada alamıyoruz değil mi bunları? Normal Poppy Playtime'deki gibi alamıyoruz. Şimdi nereye giriyoruz? Evet, buraya giriyoruz. Evet, açılsın bakalım. Bu arada Roblox harbi güzel oyun ya abi. Her şeyi yapıyorlar oyunda. Yine böyle Roblox videosu gelebilir arkadaşlar. Siz de severseniz. Buraya mı gireceğiz? Yok. Buradan devam edeceğiz. Aa, Huggy Wuggy. Koş koş koş. Buraya girmiyoruz değil mi? Oraya girmiyoruz. Tamam. Aç. Gitti. Huggy Wuggy kayboldu tabi. Burada artık korkmuyorum. Buraya alıştım. Aa! Oo! Abi aklım çıktı. Normal oyunda böyle bir şey yoktu. Huggy Wuggy geçti, gördünüz mü? Abi adamlar, ulan aklım çıktı. Orada Huggy Wuggy geçti abi. Videoyu geri alın bakın. Fark edeceksiniz siz de. Şurada Huggy Wuggy gözükmüyor. Normal oyunda burada Huggy Wuggy gözüküyordu. Evet, şimdi burada bunları toplayacağız.
Turuncu bataryayı aldık. Diğer bataryalar nerede? Şurada yeşil batarya var, gördüm. Sen gel canım buraya. Şöyle hemen bakalım bakalım bakalım. Nerede nerede? Nerede? Nerede abi? Kırmızı mı? Ha, kırmızı da orada. Kırmızıyı da alalım. Ama oraya boyumuz... Aa, alabildik alabildik. Yine alabildik. Güzel. Üç tane oldu. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Nerede? Hayda, onu nasıl alacağım? Lan nasıl alacağım ben onu? E, el de atamıyoruz ki oraya. Nasıl alacağım abi ben bunu? Oraya mı tırmanacağım acaba? Ha tamam aldım. El, el atarak aldım. Az önce olmuyordu ama abi. Az önce attım. Olmadı neyse. Tamam şimdi yukarı çıkalım. Bataryaları yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle hemen yukarıya koş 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 koş. Koş. Huggy Wuggy orada mı? Yok, Huggy Wuggy'yi buraya koymamışlar ya. Şimdi kırmızı elde geliyor arkadaşlar. Sol elimiz. Ne oluyor lan? El nereye gitti abi? El o tarafa gitti. Ha, buradan geliyor. Bak bu da farklı olmuş ha. Tamam tamam ver hadi ver. Vereceğim mi kanka? <laughs> He tamam aldık. Tamam aldık güzel. E ile çalıştırıyormuşuz onu da. Tamam atalım. Hadi bakalım giriyoruz. Bakalım Huggy Wuggy bize nasıl saldıracak abi bu oyunda. Göreceğiz. Şöyle gidiyoruz aşağı doğru ve evet yine böyle bir puzzle bölümü var arkadaşlar. Burayı nasıl halledeceğiz? Oha çok karışık. Lan çok karışık. Abi çok karışık. Oha gördünüz mü? Baya ileri ileri gitmemiz gerekiyor. Abi çok karışık ya. Nasıl yapacağım ben burayı? Bir dakika. Ee, çok karışık duruyor. Yok. Tamam bunu da bunu da yaparsak sıkıntı yok arkadaşlar. Bir dakika, ne tarafa? Buna mı? Buna mı yapacağız acaba? Bir dakika. Ha! Tamam yaptık. Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Oğlum bu Huggy Wuggy gelmesin. Yemin ederim sıçarım bak. Eee? Niye kapı açılmıyor? Bu kapının açılması gerekmiyor mu? Lan ne yapacağım? Lan açılmıyor. Eee? Abi alarm sesleri geliyor. Huggy Wuggy mi geliyor? Nereye gideceğim ben? Gidecek yer mi var şu an? Ben anlamadım. Abi ses çok korkutuyor. Ha! Ha! Ah! Oyuncaktan korktum lan. Abi Roblox'tan nasıl bu kadar korkabilirim ya? Abi ses falan çok iyi ayarlanmış ve fazla. Tamam. Oyuncak yaptığımız yere geldik abi. Burayı da bayağı yapmışlar yalnız he. Abi az önce çok korktum Huggy Wuggy gelecek diye ya. Has. Oha. Oha bak gözüm bize bakması bile yapmışlar. Helal olsun. Buraya mı gireceğiz? Yo. Burada kissy missy var? Yok lan, kissy missy ahtapot olmuş. O ne öyle? <laughs> Ahtapot olmuş. Şöyle yukarı çıkalım. Burada da böyle bir devre sistemi var değil mi? Bunları yapmayı da hiç sevmiyorum ama yapmak zorundayız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle çekelim. Tamam, geçelim. Bir tane daha mı var? Yo. Ha, buradan çekiyoruz. Her şeyi de farklı yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş abi. Şunu, şunu çekemiyor muyuz? Yok. Yukarı mı? Ha, yukarı gideceğiz. Bir dakika. Şimdi buradan alıp buraya da de... Öldüm. Öldüm. Bir dakika, nereden başlatacak beni? Lütfen, lütfen düzgünce hani kaldığım yerden devam etsin abi. Çok kötü olurum. Nasıl başlatacağım? Bir dakika, başlat, başlat. Ya! Hayır. Aa! Abi oraya kadar gelmekle mi uğraşacağım?
Two thousand years later.
Abi tekrardan buraya kadar geldim. Robux olmadan tekrar doğamıyormuşuz. Hani gerçekten ter içindeyim, görüyorsunuz. Hani teminden beri buraya tekrar gelmekle uğraşıyorum. İnşallah yine düşmem, ölmem de öyle bir gerizekalılık yapmam da şu oyunu tamamlarız abi de nasıl tamamlayacağım bilmiyorum ya. Bir dakika, şöyle çekelim. Aa, şöyle dokunup sonra buraya mı dokunacağız? Yo. Aa, oldu. Başka var mı? Bir tane daha var. Hmm, bir tane daha var. Tamam, şöyle çekelim. Tekrar şöyle dokunalım. Tabii ya, basitmiş, zor değilmiş. Dokunduk, tamam. Çalışıyor değil mi şu an? Aa, bir tane daha var. Bir dakika, diğeri nerede?
Bir tane de altta var. Ha, alta nasıl ineceğiz lan? Hı. Aa, burada merdiven varmış. Az önce hiç fark etmedim ha. Harbiden az önce hiç fark etmedim. Şöyle çekelim. Buradan peki oraya nasıl gitmemizi bekliyorsunuz? Anlamadım. Bir dakika. Aa, burada bir şey daha var. Bunu oraya mı değdireceğiz? Bir dakika. Or- oraya nasıl değdireceğiz peki? Aa, nasıl yapacağız abi? Bir dakika. Bunu böyle çeksek buradan dokunabiliyor muyuz? Aa, dokunabiliyoruz. Güzel. Sonra buraya, heh, tamam abi, hallettik. Buradan atlamak gibi bir mallık yapmayacağım tabii ki de arkadaşlar. Normal Poppy Playtime'da atlarsak bir şey olmuyor ama burada atlarsak maalesef ee, maalesef sıkıntılı şeyler oluyor. Kötü şeyler oluyor. Ee, abi burayı hep karıştırıyorum. Burayı da farklı yapmışlar ya. Şimdi aşağıya inelim bakalım arkadaşlar. Oyuncağımızı yapacağız ve Huggy Wuggy tekrardan karşımıza çıkacak abi. Burada atlasam ölür müyüm abi? Ama risk almayacağım. Belli olmaz şimdi. Boktan bir şey yapmışlar. Boktan yere yine gitmeyelim. Evet, oyuncağı yapacağız. Şu düğmeye basmamız gerekiyor mu? Yok, gerekmiyor. Direkt bunları çekeceğiz herhalde. Şöyle gelelim abi. Çevirelim. Şunu da çevirelim. Şunu da çevir. Tamam, oyuncağımız yapılacak. Abi bak, buradaki gözün yine bizi takip etmesi çok ürkütücü değil mi ya? Baksanıza. Ne bakıyorsun lan? Canlı mı oğlum bu? Çok iyi, çok ilginç abi ya. Çok ürkütücü gerçekten. Normal Poppy Playtime'da da böyleydi. Şimdi bekleyelim bakalım. Oyuncak gelsin arkadaşlar. Sonra da Huggy Wuggy'yi göreceğiz zaten. Ne oluyor lan? Aa, oyuncak geldi. Taranıyor. Evet, oyuncak geldi. Çok da beklemedik ya. Poppy Playtime'da galiba daha çok bekliyorduk. Ay, ne kadar tatlı bu. Çok tatlılar. Tamam. Oyuncağımızı aldık ve şimdi buraya koyacağız ve Huggy Wuggy ile karşılaşacağız. Koydum. Hazır mısınız abi? Aa, direkt geliyor. Oo, geliyor. Huggy Wuggy geliyor. Lan geliyor. Şurası açıldı mı onu çok merak ediyordum. Boşuna koymamışlardır diye düşündüm ama bakamayacağım abi. Huggy Wuggy geliyor. Abi şuna bakın. Lan kapat kapıyı. Ha abi, gelecek sandım lan. Herhalde dedim normal oyundaki gibi değil. Lan sesler geliyor. Aa! Aa! Buradan mı gideceğiz? Aa! Aa! Lan ne olmuş ona? Bir şey olmuş. Lan koş. Abi çok korkuyorum şu an. Çok korkuyorum. Koş koş koş. Abi. Abi dibimde. Dibimde koş. Koş. Abi geliyor. Aa! Lan geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Koş koş koş. Aa! Tamamlayacağım hadi inşallah.
Bu sefer tamamlayacağım abi. Her seferinde bir kaybediyorum. Abi arkamda. Ha, lan ahtapot mu olmuş o? Ahtapot mu olmuş o? Kissy Missy gibi lan, duvardaki kissy missy ahtapot gibi diyor. Ha, lan. Abi öldük ya. Öldük ya. Abi ama çok hızlı koşuyor. Bizden hızlı koşuyordu ya. Abi öldük. Aa orada bak. Bu ne lan böyle götten bacaklı olmuş Huggy Wuggy. <laughs> Bu ne abi? Evet yine bitiremedik de bundan sonrasında bir şey yok arkadaşlar. Zaten direkt oyun bitiyordu buradan sonra biliyorsunuz. Gerçekten bayağı iyiydi arkadaşlar. Normal Poppy Playtime'dan daha böyle farklıydı. Aslında böyle birçok şey birebirdi ama yine böyle farklı şeyler de vardı. En sonunda Huggy Wuggy ahtapot gibiydi abi. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok değişikti. Yine böyle ara ara bizim içeriğimize yakın tarzda oyun videoları gelsin mi arkadaşlar? Böyle Roblox'ta falan da olabilir. Ee, bunu istiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi çok yorulduğum için ara ara böyle içerikler, farklılıklar yapmak istiyorum. Videomun sonuna gelmek için mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz. Olsa vecaliz.